Günaydın arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi üçten bugün güne sabah kahvelerimizle başlıyoruz eşimle birlikte. Yumurtalarımızı koyduk, haşlanmaya bıraktık. Sonra kahvaltı yapacağız çocuklarımızla. İlk yılın ilk yağ kahvaltısı. Bol bereketli ve güzel geçer umarım. Yeni yılın ilk kahvaltısı çocuklarla birlikte. bir Ocak iki bin yirmi üç kahvaltımız. Afiyet olsun bize. iki bin yirmi üç iki Ocak'tan günaydın herkese. Dünkü vlogumu bitiremedim, tamamlayamadım. Kahvaltı masasında e, bırakmıştık en son. E, gün boyunca temizlik yaptım. E, yılbaşı ağaçını e, söktüm. Sonra yılbaşı aksesuarlarını, masaları, e, aksesuarlarını, e, tabakları kaldırdım. Ondan sonra bütün günüm temizlikle geçti. Bugün iki Ocak'tan öbür vlogumun üzerine devam olaraktan çekiyorum. Kahvaltıyla başlıyoruz güne. Çocuklar yine okula gitmediler, evdeler, okullar tatil. Haftaya pazartesi açılacak okullar. Şimdi onlara kahvaltı hazırlıyorum. Ee, bugün Çınar'ın dikişleri alındı. Ondan sonra şimdi ekmek almaya gitti. Ekmek alıp gelecek. Kahvaltı yapacağız hep birlikte ailecek. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Çocuklarla güzel bir kahvaltı hazırladık. Afiyet olsun iki Ocak'tan.
Noktalar içine girmiş.
Ee, selam herkese. Uy. Ekin tam cool bir adam ya. Bakar mısınız? Bıçağı, çatalı, bardağı, ne güzel bir kahvaltı yapıyor. Afiyet olsun sana yakışıklı. Arkadaşlar kahvaltı yaparken dedim ki çay eşliğinde sizlerle biraz sohbet edelim bugün. Ee, Türkler ve İspanyollar arasındaki birkaç konuya değinmek istiyorum sizlerle. Evet. Ee, mesela Türklerle İspanyollar arasındaki farklar şöyle. İspanyolları uzun süre görmeyin. Ee, yolda karşılaşın, hiçbir şey olmamış gibi. Ne haber, nasılsın? İşte böyle sarılır, öperler ve vedalaşırsınız. Hani hiçbir şekilde hesap sormazlar. Mesela Türklerle karşılaşın. Uzun süre görüşmediğin bir Türk'le karşılaş. Ee, arkamda iki bir şey devam benden. Ee, Türklerle karşılaş, Türkler böyledir. Hey nerelerdesin, öldün mü, kaldın mı? Hiç arayıp sormuyorsun. Hep senden beklerler ve hep seni suçlarlar Türkler. Hani böyle şey bir durumdadırlar. Hep bir suçlusun. Yani suçlu hissettirirler ama İspanyollarda bir sıkıntı yok. Mesela ikinci konu ise markete gittiğinizde e, yirmi otuz kişi böyle sırada olsun yani. Hiç böyle kasa sırasında. E, mesela hiç deme, e, mesela kasadaki görevli de o müşteri sohbet ediyor olabilir. <clears throat> Mahalleden bir tanıdığıdır, arkadaşıdır, muhabbet ediyorlardır yani. Hem para alıyordur hem muhabbet ediyor ama arkadaki kimse onlara müdahale etmez. Burası sohbet yeri mi, muhabbet yeri mi falan demez. Ee, böyle yavaş yavaş orada e, poşetler eşyalarını e, müşteri, kasiyer parasını verir. Ama kimse böyle telaşlı ve gergin değiller. Ee, ve demezler ki ikinci kasayı da açsana, burada başka çalışan eleman yok mu diye muhabbet olmaz. Ama biz Türkiye'lerde ne var Türkiye'de?
Ee, burada çalışan yok mu? Şuradaki ne, ne duruyor? İkinci kasayı açsa ya. Biz burada ne bekliyoruz? Böyle e, çıkışma oluyor Türkiye'de. Mesela üçüncü e, diğer yönlerde kahve içmeye gidersin. Herkes kendi kahvesini kendi öder. İçtiği kahvenin bedelini ödersin ve kalkarsın, sohbet etmiş olursun. Ondan sonra bir yarış halinde değilsin. Kimse kimseyle yarışmaz. Ama Türklerde bir e, yarış var. Nasıl? Şöyle bir şey var Türklerde. Ben ödeyeyim, sen öde, ben ödeyeyim, sen öde. Neyse birisi öder. Sonra arkasından e, sonra arkasından olay olur. Der ki işte ben ödedim hesabı, ikinci artık bakalım ödeyecek mi? Hep bir ince hesap, bir alışveriş var Türklerde. Ama mesela İspanyollar böyle sıkıntı yok. İspanyollarda e, herkes kahvesini öder. Herkes o anda vedalaşır birbiriyle. E, sonra bir dahaki görüşmede tekrardan herkes yine kaldığı yerden devam eder. E, diğer bir özellikleri ise e, İspanyollar hayatta siyaset yapmazlar. Mesela markette, bankada, e, mesela e, sokakta siyaset yapmazlar. Herkes bankaya gidersin. Bankada bazen bir saat, bir buçuk saat beklemişliğim vardır. Bankada beklerim, beklerim, beklerim. Ondan sonra herkes bekler. Ha, kimse kimseyle böyle siyaset yapmaz. Kimse kimseye çıkışmaz. Herkes sakin bir şekilde bankada sırasını bekler, numarasını bekler. Bu şekilde herkes e, güzel bir şekilde dağılır. Ee, mesela Ekin de burada devam bir şeyler istiyor benden. Ne istiyorsun Ekin? Su. Süt istiyor bir şekilde bana. Ben ona bir süt vereyim. Sonra geri atacağım bloğumu. Ekin süt değil de portakal suyu istiyormuş. Portakal suyu verdim Ekin'e. O da bize eşlik edecek. Ondan sonra e, mesela şey vardır e, İspanyollarda. E, bir yol sorarsınız onlara. Tarif ederler size. Siz isterseniz İspanyolca konuşmayı bilmeyin. Çat pat konuşun. Onlar size çok doğru bir şekilde yolu, yolu tarif ederler. Hatta zamanları varsa eşlik ederler. Gideceğiniz yere kadar burası diye götürürler. Bu yönde de çok güzel bence. Ee, en güzel özellikleri sakinler. Yani hiçbir zaman öfkeli değiller. Ee, şey yok yani, böyle bir hırçınlık, bağırma, çağırma yok. Yolda yürürken mesela size e, selam verirler. Hiç tanımasalar bile. Yani her sabah bir hola derler yani. Tanı tanıma. Zaten böyle şekilde her sabah gördüğün insanla merhabalaşa merhabalaşa bir aramızda ilişki oluşuyor. Hani bir tanışıklık oluşuyor. Bu, yani bu da güzel bir şey. Biz Türklerde mahallede e, yıllardır aynı mahallede büyüdüğüm kişiler Türkiye'ye geldiğimde tatile selam dahi vermiyorlar. Sanki beni hiç hayatlarında görmemişler. İlk defa görüyorlarmış gibi davranan arkadaşlarım var, tanıdıklarım var Türkiye'de. Yani Türkiye bu konuda bence sınıfta kalmış.
Olumsuz. Ee, yani e, İspanya'da mesela saat ikide her yer kapanır. Yani marketler dışında birçok yer kapanır. Banka, market, e, marketler kapanmıyor evet. Marketler değil de bankalar, işte pazar, e, mesela pazar toplanıyor. Pazarın toplanması da çok ilginç bir şey. Saat ikide pazar kapanır mı? <laughs> Biz Türklerde akşama kadar park, pazar sürüyor yani. Hatta ucuzluk için pazara gideriz. Akşam pazarı derler. Ama e, İspanya'da saat ikide pazarlarda kapanıyor ne yazık ki. E, sizlerle e, birkaç bilgi paylaşmak istedim İspanya hakkında. Ekin de bana eşlik etti. Değil mi Ekin? Annesinin de gözlüğünü aldı. Kendine takacakmış. E, arkadaşlar bugün böyle kısa bir vlog oldu. E, dün e, ayın biriydi. Kahvaltımızı paylaştım. Sabah nasıl başladık. Sonra bugün yine kahvaltıyla başladık. Ve size İspanya'da birkaç konuya değinmek istedim. Bu şekilde bizden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Adios. <laughs> Çok tatlısın.